Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la P L Lab başlıyor.
Londra'da Arsenal metro istasyonunun önündeyiz. Futbol severler tabii bu ismi duyunca e, akıllarına Arsenal Futbol Kulübü'nü getirecektir. Aslında Arsenal, e, Thames Nehri'nin güneyinde e, Woolwich'te bulunan Kraliyet e, Cephaneliğinde ve silah fabrikasında on işçi tarafından kuruluyor. İlk adı Dial Square. Oradaki bir atölyenin adı. Ama hemen adını Royal Arsenal'a çeviriyorlar. Royal Arsenal e, yıl bin sekiz yüz seksen altı. Daha sonra e, lige yükseliyor. Ama e, giderek ünlenerek ismini Royal Arsenal'dan Arsenal'a çeviriyor ve bin dokuz yüz on üçte işte buraya, Highbury semtine geliyorlar. Daha yeni, daha büyük bir stada. Ama o zamana kadar Gillespie Road olan, adı, adı Gillespie Road olan metro istasyonunun adı da Arsenal'a dönüşüyor. Şu anda Avenell Road'dayız. Fever Pitch filmini izleyenler ya da romanını okuyanlar bu e, sokağı hemen tanıyacaklardır. seksen dokuzda Liverpool'u son dakika golüyle yenip şampiyonluğuna ulaştığında Arsenal bu sokak bir anda şenlik yerine dönmüştü. Aslında Arsenal'ı her taraftar için her şey bu sokakta başlar, bu sokakta biter. Highbury bin dokuz yüz on üçte açılır. Daha sonra e, Fulham'ın Craven Cottage'ını yapan e, İskoç mimar Archibald Leitch tarafından yeniden e, modernleştirilir. Arkada gördüğünüz Highbury'nin e, doğu cephesi. E, ikinci derece tarihi eser olarak korunuyor. Arsenal burada özellikle Arsene Wenger döneminde büyük e, zaferler yaşar. En sonuncusu bildiğiniz gibi iki bin üç iki bin dört sezonunda yenilmezler sezonu. kırk dokuz maç burada yenilmez ve Premier Lig kupasını kap-, ka-, kaldırır. Ne var ki değişiklikler geçiren Highbury'nin kapasitesi o dönemki rekabete uygun değildir. E, Birçok Premier kulübü büyük statlar yapmıştır ve iki bin altıda e, Arsenal Highbury'ye veda eder.
Highbury'nin ve Arsenal'ın esas yükselişi Herbert Chapman'ın takımın başına gelmesiyle başlıyor. Herbert Chapman takımı modernleştiriyor, formaları modernleştiriyor ve o döneme göre bin dokuz yüz otuzlarda özellikle dünyanın en iyi futbolunu Arsenal'a oynatıyor. Bugün bildiğimiz modern futbolun temel ilkelerini Chapman Arsenal'a uyguluyor. Arsenal Highbury'yi terk ettikten sonra stadın cepheleri korunur. Tribünler konut haline dönüştürülür ve ortadaki çim saha korunur. Şu anda bile Arsenal taraftarları o tarihi çimlere basma imkanına sahip.
Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la P L Lab sona erdi.